Efendim, Kur'an-ı Kerim'in kalbi olan bir sure var. Kur'an-ı Kerim'in kalbi. Kur'an-ı Kerim'in kalbi dışında müdafi, o surenin adı hem Kur'an'ın kalbi, Kalbül Kur'an ve hem de bugün bir sureyi anlatacağım size. Akabinden onunla bağlantılı bir konuya gireceğim. Efendim, e, bu surenin adı Yasin suresi. Kur'an'ın kalbidir. Denilir ki Kur'an-ı Kerim'in en büyük suresidir. Yani uzunluk itibariyle değil, etki itibariyle en yüce suresidir. Kur'an'ın bütün sureleri yücedir de hani e, insana etkisi itibariyle bazılarının konumu farklıdır. Yasin'in bir ismi de El-Müdafi. Biz bunu hep unutmuşuz. Yasin denince aklımıza ne gelmiş? Hep ölülere okunan bir sure gelmiş değil mi? Ölüye ve ölmek üzere olanlara okunan bir sure. Halbuki Yasin'in en büyük özelliklerinden biri müdafaa eden. Neyi müdafaa ediyor? Okuyucu müdafaa ediyor. Neye karşı? Kazaya, belaya, afetlere, musibetlere karşı Yasin bir koruyucu suredir. İki, Yasin'in bir ismi şifa verendir. Şifa veren Allah'tır da onunla okunulduğunda, onunla Allah'a yalvardığında kişi ona, ona bir şifa vesilesi olur. Bu nedenle biz bu gece Yasin'in bu özelliklerini öğreneceğiz. Sadece ve sadece ölüye okunan bir sure değil. Kur'an zaten ölülere okunsun diye inmedi. Ama bu Kur'an'ın ölülere okunmasına da engel değildir. Mehmet Akif'in o sözünü işte bilin ki Kur'an e, ölülere okunsun diye inmedi mahiyetinde o söz istismar ediliyor. Bu ölülere okunmaz değildir. Sadece ölülere okunmaz. Dirilerin de Yasin'den, Kur'an'dan alacağı çok şey vardır. Söz bu manada elbette ki doğrudur. Efendim, Yasin belaları savuşturan bir suredir. Yasin'in anlamı ne peki? Yasin. Bakın size bir şey söyleyeyim. Kur'an'ın en büyük mucizelerinden biri şu hurufu mukatta dediğimiz harflerdir. Elif, lam, mim. Elif, lam, ra. Kaf, ha, ya, ayn, sad. Doğru mu? Kaf. Yasin. Taha. Bence Kur'an'ın en büyük mucizelerinden biri budur. Ne demek yani? Ben soruyorum. İslam alemindeki bütün ulemaya, bugün yaşayan alimlere, yarın gelecek olan alimlere ve İslam tarihinden kıyamete kadar gelecek bütün alimlere sesleniyorum. Bana Elif, Lam, Mim'in, Taha harfi iki harfin, Yasin iki harfin, Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad harflerinin sure başlangıçları, manası yüzde yüz budur diyebilecek bir Allah'ın kulu var mı? Yok.
Hiçbir alim, hiçbir alim, kim olursa olsun, Resulullah hariç, şu kelime elif, lam, mim'in elif, Allah, lam, Resul, mim, işte ne, e, Nebi veya işte falanca, İslam, herkesin kanaatı kendini bağlar. Bakın bu, bu harfi mukatta dediğimiz kesik harflerin anlamı kıyamete kadar konuşulmaya devam edilecek. Kur'an'ın en büyük mucizelerinden biri. İki harfle Kur'an o mucizeyi koyuyor. İki harfle. Bütün alimlerin alnı terlemiş bu harflerin anlamını bilmek için. Kimi Allah'la peygamber arasında şifre demiş. Kimi meydan okuma demiş. Yani Allah birkaç harfi bir araya getiriyor. Elif, lam, mim, re. Hadi bakalım siz harfleri bir araya getirin. Kur'an'ın benzerini yazın bakalım. Bakın anlamsız harflerden ben ne anlamlar çıkarıyorum demiş, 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 demiş. Ama kimse net bir şey söyleyememiş. Kur'an-ı Kerim'in apaçık böyle meydan okuyan sözlerinden biridir bu kesik harfler, mukatta harfleri. Peki o zaman ihtimali anlamı söyleyeyim Yasin'in. Yasin'in bir anlamı muhtemel, ey insan, o anlama geliyor. Ey insanoğlu. Bir anlamı da Hazreti Muhammed'in ismidir. Yasin. Taha, Hazreti Peygamber'in isimlerinden bir isimdir. Onun için Es-salatu aleyke ya Taha, Es-salatu ve selamu aleyke ya Yasin deseniz bu caiz olur. Ey salatu selam sana olsun ey Taha, ey Yasin deseniz doğru olur. Efendim bu ayet, bu sure seksen üç ayettir ve bu sure Mekke'de indi. Cin suresinden hemen sonra indi. Ee, resmi sırası, şu andaki mushaftaki sırası otuz altıncı sıradır. İniş sırası itibariyle kırk birinci sıradadır. Yasin suresi. Mekke'de indi. Efendim, ismini de sureden alıyor. Yasin. Y ve Sin iki harf. Anlamını, ismini buradan alıyor. Bu e, surenin en büyük özelliği peygamberin peygamberliğini anlatıyor. İslam'ı anlatan, e, daha doğrusu tevhide çağıran Antakya halkından bahsediyor. Üçüncü yerinde de kıyamete dirilişi anlatıyor. Ama bu surenin tecellileri biraz sonra söyleyeceğim. Onun için bu sureyi mutlaka günde bir defa okumayı sevgili dostlar alışkanlık haline getiriniz. Ama ne okuduğunuzu bilmeniz gerekiyor. Onun için bu gece Yasin'i ele aldık, biraz konuşacağız. Açalım biraz ki ne okuduğunuzu bilelim, değil mi? Neyle meşgul olduğumuzu bilelim. Bir defa Yasin ölmek üzere okunan, ölmek üzere olana okunduğunda onu rahatlatır.
Sıkıntısı gider, korkusu gider. Çünkü Yasin bir rahmet gibi üstüne çöker onun. Ona güzel şeyler görünmeye başlar, acıları azalır. Ve dikkat edin, çok ilginçtir. Biz Türk halkının yüzde doksanı Arapça bilmeyiz. Doğru mu? Yani Arapçayı bilen, özür bilen, özel bilenler biliyor. Ama vefat etmek üzere olan bir kardeşimize, bir Müslümana, bir cami cemaatine, bir kadına ve erkeğin yanına oturun, Yasin'i okumaya başlayın. Son anda Yasin'in her harfi onu rahatlatır. Yasin'in böyle bir özelliği vardır. Ölmek üzere olan adamın rahat can vermesine sebep olur. Acılarını ve korkularını azaltır. Yasin'i okununca demek ki öyle manevi bir hal ona görünüyor ki, o Yasin'i görünce sanki babası gelmiş yanına, annesi yanına gelmiş, teyzesi yanına gelmiş, bütün akrabalar yanına gelmiş ve onu koruyorlar. Yasin okuyana kıyamet günü şefaat edeceği umulur. Kıyamet günü şefaatçi olacak. Cuma günleri anne babasının kabrini ziyaret eder ve onlar için Yasin okursa Yüce Allah'ın o kişiyi mağfiret edeceği ümit ediliyor. Anne babaya gitmek ve onları cuma, perşembe günleri okumak Yasin güzeldir, müstahaptır, hoştur. Yasin suresi Felak ve Nas sureleriyle birlikte okunursa şeytanın vesvese ve şerlerinden insanları kurtaracağı ümit edilir. Ölmek üzere olan bir kişinin hastanın yanında Yasin okunursa onu rahatlatır. Hazreti Peygamber Hazreti Ali'ye diyor ki, ey Ali, Yasin oku, zira Yasin suresinde on bereket var. Şimdi onları söyleyeceğiz. Sıkıntı ve kederli bir kimse okursa sıkıntı ve kederinden kurtulur. Yani sıkıntınız var, kederiniz var. Yasin'i okursanız sıkıntınızdan, kederinizden inşallah kurtulursunuz. Kişinin korkusundan emin olması için Yasin suresini okuması tavsiye edilmiştir. Hasta olan kişi okursa şifaya kavuşur. Bak yanlış anlaşılıyor. Hastaya okursak ölür. Adam niye ölsün? Ayet adamı öldürmek için inmedi ki. Ayet adamı rahatlatmak için indi. Ayet dünyadakilerine ders almak için indi. Eğer yaşayacaksa, hastaysa hastalığı şifa bulur, sıkıntısı gider ve Yasin onu koruyan bir kalkan haline gelir. Yola çıkacak kişi okursa huzurlu bir yolculuk yapmasına, yani yolcu yolculuğa çıkmadan önce arabaya bindik, ne okuyorsunuz? Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Uzun yolculukta size tavsiyemiz ne okuyun? Ezan okuyun. Ezan.
Arabayı kontağı çevirmeden önce Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah diye başlayın, ezanı okuyun. Sonra ayet-i kürsü okuyun, arabayı çalıştırın, Bismillah yola koyun. Ama mutlaka ezan okumayı alışkanlık haline getirmeye gayret ediniz. Yasin okuyan evlilik niyetiyle okursa, yani evde kalmayayım, erkeğim, evde kalıyorum. Evde kalmak denince kadınlar aklınıza geliyor. Erkekler de evde kalıyor bazen. Ya Rabbi bana hayırlı bir eş nasip et diye okursa e, Allah ona hayırlı bir eş nasip eder. Rızkın bereketlenmesine vesile olur. Susuzluğun gitmesine sebep olur. Onun için Yasin'in böyle anlamları var. Sonra Yasin'e belki biraz sonra tekrar döneriz ama şunu söyleyeyim.